Efendim merhabalar. İsimler 2. Artık bir seti bitirdik. Diğer sete geldik. Bu sette de bir başlangıç yapıyoruz. Haydi bismillah diyelim, isimler 2 ile başlayalım. İlk kelimemiz recognition kelimesi tanıma, takdir anlamlarına gelir. Acknowledgements'la da birlikte kullanımı vardır bunun. The scientist was finally given. Bilim insanının sonunda verildi diye söylemiş. Buradaki finally kelimesini de mutlaka bilelim. Yazıyorum şuraya. 1. Ultimately. <clears throat> Eş anlamlısı. Ultimately. 2. In the end. Olur. 3. Eventually. Bunlar eninde sonunda, nihayet anlamına gelen kelimeler, kesin bilmemiz lazım. The scientist was finally given the recognition she deserved for her groundbreaking work. O çığır açan, groundbreaking, çığır açan çalışmasıyla hak ettiği takdiri sonunda da görmüş. Onu söylüyor bize. Şurada da deserved for, hak ettiği anlamına gelen fiilimiz mevcuttur. Devam edelim. Çok yaşayayım, kendim de göreyim. Teşekkür ederim. Bunları kesmiyorum. Doğal olsun. Ders gibi olsun. Contribution var burada. Katkı anlamında kullanılır. Addition ve donation. Hocam bunlar değil. Biliyorum. Yakın anlamlı olarak yazıyorum bunları zaten. Donation'ın ben bağış olduğunu, addition'ın da ek olduğunun farkındayım. Ama bunlar böyle restatement sorularında yakın anlamlı olarak gelinebilirler. O yüzden bunları yazmış oluyorum. Yakın anlamlı, bakın dikkat edin, eş anlamlı değiller. The greatest contribution we can make to the world is to become the best versions of ourselves. Diyor ki dünyaya yapabileceğimiz en büyük katkı neymiş? Is to become, şu hale gelmek, şöyle olmak. Become. The best versions of ourselves. Kendimizin en iyi versiyonu, hali olmaktır diye söylüyoruz. Contribution katkı anlamına gelir. Zaten bu kelime de fiil kökenlidir. Contribute'dan türemiştir. Zaten fiil kökenli kelime sayısı da bayağı çoktur. Supplements var burada. Supplement dediğimiz şey bodyci arkadaşlar, sporla uğraşan arkadaşlar biraz fazlasıyla haşır neşir oluyorlar. İşte supplementimi getir moruk, kaç bench basıyorsun falan filan gibi konuşmalara şahitlik ediyorsunuz. Ek, tamamlayıcı ve takviye anlamlarında kullanılır. Ek olarak da karşımıza gelir. Zaten supplement'in mantığı da ek, takviye edici gıda gibi kullanımı. Addition ek, complement tamamlayıcı olarak karşımıza gelir. To boost my vitamin intake, vitamin alımımı arttırmak için, boost arttırmak anlamında. Increase ile birlikte kullanılır. Unutmayın. Enhance de olur buraya. Arttırmak anlamına geliyor ya. Enhance de olur.
My vitamin intake, I take a daily supplement. Biz diyor, pardon ben diyor bir takviye alıyorum. Nasıl bir takviye? Günlük bir takviye, ek gıda alıyormuş. To ensure, şunu emin olmak için, garantiye almak için, assure etmek için, değil mi? I meet my nutritional needs. Besin ihtiyaçlarımı karşıladığımdan emin olmak için bunu ne yapıyorum? Takviye olarak alıyorum diye söylemiş. Bu da bir body cümlesi gibi karşımıza geliyor. Construction var burada. Yapı, inşa anlamında kullanılır. Creation veyahut da building ile yakın anlamlı diyebiliriz bunlara. The construction of new building. Yeni bir binanın yapımı, yeni binanın yapımı daha doğrusu. Buradaki new kelimesine biz novel diyebilirdik. Hatırladınız mı bir önceki videolardan? Novel, new, original falan diyebilirdik. Zaten yazıyor, bir daha yazmayalım. Building was delayed. He, delay, delay, delay. Delay dediğim şey ertelemek anlamında kullanılır. Gecikme anlamında kullanılır. Buraya erteleme anlamında put off diyebilirim. Değil mi? Veyahut da buraya işte ne diyebilirim? Şu an hatırlayamadığım. Neydi? Ben unuttum bunu. Put off, delay, suspend olabilir. Değil mi? Şurayı unuttum. Arkadaşlar bir hatırlatıverin yorumlarda. Vallahi unuttum. Az sonra hatırlayıp söyleyeceğim size ama. Delay, put off, suspend. Ha tamam hatırladım. Hatırladım. Olmaz olur mu? Postpone var bir de. Tamam, ben de dalga geçmeyin. Postpone var bir de. Due to unforeseen circumstances. Öngörülemeyen koşullar nedeniyle, unforeseen, öngörülemeyen. Zaten foresee kelimesi nedir? Tahmin etmek anlamına gelir. Foreseen tahmin edilen, unforeseen tahmin edilemeyen olmuş olur. Bir sıfatın başına un ekini getirdiğimiz zaman onu tersine çeviririz, değil mi? Limited mesela. Sınırlı anlamına gelirken unlimited yaparsam ben bunu ne olmuş olur? Sınırsız yapmış olurum. Tersine çeviriyorum. Perception var burada. Çok güzel bir kelimedir kendisi. Algı anlamında kullanılır. Sensation, cognition veyahut da insight'la birlikte kullanıyoruz biz bu kelimeyi. Our perception of reality. Gerçeklik algımız, real. Gerçeklik algımız. Abi bu reel mi falan diyorsun ya. Reel sayılar var matematikte. Değil mi? Reel sayıların ne olduğunu çok bilmiyorum ama olsun. Reel sayılar diye bir şey var. Gerçeklik algımız is often shaped by. Genellikle şekillendirilir. Shape, şekillendirme anlamında fiil olarak kullanılabilir. Shape'in bir de normal şekil anlamı da vardır. Hatta yabancı dizi filmleri çok izlediyseniz shape shifter diye şeyler vardır. O işte şekil değiştirenler gibi.
By our own prejudice. Bizim ön yargılarımız tarafından şekillendirilirmiş. Bu prejudice kelimesini de şu popüler olan Pride and Prejudice oyunundan, kitabından hatırlayabilirsiniz. Gurur ve Önyargı var ya, bildin. Klasik. Deception var burada. Deception dediğimiz şey de aldatma, hile. Ama işte Mahmut beni aldattı, of Mahmut o değil. Bildiğin dümdüz böyle dolandırma gibi düşünebilirsiniz. Deceit, cheat ve trick ile birlikte kullanılır. The con artist, con artist dediği şey de dolandırıcı demektir. Dolandırmak da bir sanattır. Deception was so convincing that. Bak burada so that yapısı var. O kadar ikna ediciydi ki so that arasına sıfat veya zarf alan bir şeydi. Bakın burada da ikna edici şeyin sıfatını almış. O kadar ikna ediciydi ki even the police were fooled. Polis bile kandırıldı diye söylemiş. Burada convincing yerine de persuade yazabiliriz. Tamam mı? O da aynı anlama gelir. Deception, aldatma, hile anlamlarında. Deceit, cheat ve trick. Çok iyi bileceğiz. Solidarity var burada. Birlik, dayanışma anlamlarında kullanılır. Askerlerin birliği falan. Ben bunu genelde işte solid, sağlam, soldier, asker, askerlerin sağlam birliği şeklinde kodlamıştım kafama. Onu da yazalım. İşte solid dediğim şey sağlam demek ya. Soldier da asker demek. Ben bu ikisini kendi kafamda kurdum kurdum birleştirdim. Solidarity'ye de askerlerin sağlam birliği diye kodladım kafamda. Hem solid'i hem soldier'ı hem de solidarity'yi öğrenmiş oluyorum bu sayede. Unity, cohesion veya harmony ile birlikte kullanılır birlik, dayanışma anlamlarında. The soldiers fought together in solidarity despite their different backgrounds. Yani farklı geçmişlerine, arka planlarına rağmen birlik içinde, dayanışma içinde savaştılar diye söylüyoruz. Consideration var burada. Düşünce, değerlendirme anlamlarında notice ve attention'la birlikte kullanımı vardır. The author wrote about the importance of consideration all sides of an issue. Yazar bir karar vermeden önce, before making a decision, bir karar vermeden önce bir konunun tüm yönlerini, all sides of an issue, bir konunun tüm yönlerini göz önünde bulundurmanın önemi hakkında yazmış. Göz önünde bulundurmanın önemi hakkında yazmış. Burada da about'u hakkında olarak karşımıza geçiriyoruz.
Tüm yönlerini göz önünde bulundurmanın, düşünce, değerlendirme yapmanın önemi hakkında yazmış. Bunun Türkçe anlamını göz önünde bulundurmada diyebilirsiniz. Burada progress var. Progress ilerleme, kalkınma anlamlarında kullanılır. Advance de aynı şekilde ilerleyiş gibi karşımıza gelir. Progress is impossible. İmkansızdır, mümkün değildir. Ne olmaksızın peki? Sız anlamında. Change. Değişim olmadan ilerleme mümkün değilmiş. Onu söylüyor bize. And those who cannot change their minds. Ve fikirlerini değiştiremeyenler. Buradaki those dediği şey insanlar aslında. People'a denk gelir. Bunu yapamayan insanlar. Ve bunu işte fikirlerini değiştiremeyen insanlar hiçbir şeyi de değiştiremezler diye söylemiş. Buradaki change kelimesini alabiliriz. Change değiştirmek anlamında modify'la, shift'le, alter'la birlikte, adjourn'la birlikte kullanılan yapımızdı. Adjust da biraz daha düzenleme anlamında buraya oturabilir. Purpose var burada. Target, aim, goal ile birlikte kullanılan amaç, hedef. İşte Messi gol attı derken Messi aslında hedefe vurdu gibi de söyleyebiliriz. I need to find my purpose in life. Hayattaki amacımı bulmalıyım. Or I will just be drifting aimlessly. Yoksa amaçsızca, aimless, bakın dikkat edin. Normalde aim kelimesi amaç anlamına gelirken aimless yaptığın zaman amaçsız olmuş oluyor. Yoksa amaçsızca sürüklenip duracağım diye söylemişiz burada. Drift. Drift'i de bilirsin zaten, Tokyo Drift falan dönüyorlar ya meydanlarda böyle şahinciler. Onlardan. Confirmation var burada. Onay, teyit anlamında kullanılır. Verification, validation, approval'la birlikte kullanılır. Zaten bunların hepsi de bu arada fiil kökenli kelimelerdir. İşte confirm'ı, verify'ı, değil mi? Validate'i, hatta approve'uyla bunların aslında onaylamak, teyit etmek anlamlarındaki fiillerdir. Ve bunların isim hali dation'la birlikte. The protagonist sought confirmation of his suspicions. Kahraman şüphelerinin doğrulanmasını istemiş. Yani başrol şüphelerinin doğrulanmasını istemiş. Fakat hiçbir şey bulamamıştır. Found none. Hiçbir şey bulamamış. Property var burada. Malk, ay malk yazıyor. Malk değil arkadaşlar. Tövbe, malk mülk diye bir şey yoktur. Mal mülktür bu. Mal mülk anlamına gelen, mülkiyet anlamına gelen bir kelimede asset veyahut da valuable thing ile birlikte kullanılır.
Fikri was accused of, be accused of ile suçlanmak demektir. Bunu mutlaka not alın. İle suçlanmak. Stealing property. Mal çalmakla suçlanıyormuş. Fakat diyor Fikri masummuş söylüyor bize. Bu da mal mülk anlamına gelen property kelimemiz diyelim. Ve ilk girişimizi böyle yapmış olalım. Bir sonraki videoda da eş anlamlarını eşleştirelim. Ondan sonra da yolumuza devam edelim efendim. Şimdilik hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efendim merhabalar. İsimler 2 ile eş anlam eşleştirmeleriyle devam ediyoruz. Buyurun başlayalım. Recognition var. Hatırlarsanız ki biz bunu ne olarak söylemiştik? Acknowledgement olarak söylemiştik. Cevabımız da Deniz olarak geliyor. Tanıma, takdir anlamlarında kullandığımız kelimeydi. Tanıma yazalım şuraya. Recognize'dan türemişti, hatırlayın. Property var burada. Mal mülk anlamında kullandığımız. Purpose var, amaç anlamında. Unity, birlik. Acknowledgement zaten biliyoruz. Asset ise gene mal, mülk anlamlarında kullandığımız kelimeler. Zaten şunların ikisinin eş anlamlarını yazdım. Şuraya purpose'ınkileri yazalım. Aim ile birlikte kullanıyoruz bunu veyahut da goal dediğimiz, hani gol attı falan var ya, onunla kullanıyorduk veyahut da target da diyebilirim. Unity var burada. Unity'ye de cohesion, solidarity diyebiliriz değil mi? Bunlar da aynı şekilde birlik anlamında kullanılan kelimelerdi. İlk sorumuzu böyle halledelim, hatırlayalım, geçelim. Contribution var burada. Contribution dediğimiz şey katkı anlamında kullanılırdı. Buradaki addition kelimesi bunun yakın anlamlısı olarak karşımıza gelir. Cevap da A seçeneği olarak gelir. Normalde addition dediğimiz şey ek anlamında kullanılırken yakın anlamlı olarak contribution'la birlikte kullanabiliriz. Burada construction var. Construction dediğimiz şey bizim yapı ve böyle biraz daha inşa gibi kullandığımız kelimeler. Buna biz building demiştik hatırlarsanız ki. Cognition var burada. Cognition kelimesi bilişsel anlamına gelir. Bir bilişsel diyebiliriz. Ama biz bunu biraz daha algı anlamıyla öğrenmiştik. Buna da perception diyorduk hatırlarsanız ki. Perception çok güzel bir kelime. Deception var burada. Deception dediğimiz şey aldatmaydı ama Mehmet'in seni aldatması değildi. Hatırlatırım. Bu kelime bildiğin böyle direkt hile gibi kullanımı vardı. Buna da deceit, cheat, trick demiştik. Consideration var burada. Consideration kelimesi de düşünce, dikkate alma, göz önünde bulundurma gibi kullanımları vardı. Ve eş anlamlısını da sana bıraktım. Hemen bakıp söylüyorsun kitabından, defterinden nereden alırsak. Supplement var burada. Supplement dediğimiz şey Karşımıza bizim ek olarak çıkar. Hatta bodycilerin çok yakından bildiği bir kelimeydi hatırlarsanız ki. Sensation burada gene biraz daha algı gibi kullanım. Deceit, kandırma, hile gibi. Unity, birlik. Cohesion, gene birlik. Complement ise tamamlayıcı ve ek anlamlarında kullanılan kelimelerdir. Buradan da cevabımıza gelecek complement olarak gelecek. Zaten complete'den türemiştir, değil mi? Tamamlamaktan türemiştir. Unity ve cohesion burada eş anlamlar zaten. Deceit'i burada şeyle kullanabiliriz. Cheat ile birlikte kullanabiliriz. Sensation ise insight diyoruz buna da. Bu da gene algı anlamında yakın anlamda. Yani insight biraz daha iç yüzünü anlama gibi normal kullanım ama algı anlamı da vardır. Tam sensation da aynı şekilde. Yakın anlamlar yani bunlar. Bu arada bu kelimeleri çalışırken sesli olarak söylemek çok faydalı olacaktır. Yani benle birlikte ben construction dedikten sonra siz de deyin. Bir şey olmaz zaten, kim duyacak sizi yani. Kendiniz duyarsınız. Kendinizden de çekinmeyin bize. Construction var. Sözlü iletişimle, yani sözlü olarak bir şeyleri söyledikçe akılda kalıcılığı çok daha fazla artar. Bunu unutmayın. Kelimeleri sesli olarak söylemeyi deneyin İngilizce öğrenmeye çalışırken. Sesli söylerseniz o kelimeyi unutmanız önceki seferlere göre biraz daha zor olacaktır. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Construction var burada, yapı, inşa anlamlarında kullandığımız. Buna biz building demiştik, değil mi? Ben bunu artık yazmıyorum. Confirmation var burada. Confirmation dediğimiz şey onaylama anlamına geliyordu. Buna biz validation derdik. Değil mi? Bir tane daha var. Sen de buluyorsun hemen. Target, aim, goal ile birlikte hedef, yani amaç anlamlarında kullanmıştık. Advance var burada. Advance ilerleme demekti. Notice ise fark etmek. Fark etme durumu gibi kullanmıştık bunu. Detect, realize ile birlikte kullanılır. Advance ise growth'la, development'la birlikte kullandığımız kelimeler. Perception var burada. Benim İngilizce'de en çok sevdiğim kelime kendisi. Perception. Çünkü söylenmesi çok güzel. Perception böyle çok güzel geliyor. Perception var burada. Bu algı anlamında kullanılır ve insights'la birlikte karşımıza gelir. Buna trick dediğimiz zaman biz buna cheat deriz. Hatırlayın. Hatırlayın yani kandırmaca. Harmony dediğimiz şeye biz birlik deriz. Attention, dikkat. Farkında olmak. Mesela pay attention, dikkatini ver derler. Advance ise ilerleyiş. Bunun eş anlamlısı insight olarak karşımıza geldi.
Geçiyorum. Ay, ne oldu? Pardon, anlık bir elim kaydı da. Deception var burada. Deception dediğimiz şey aldatmaca. Bu da çok güzel bir kelime. Buna biz cheat diyoruz, değil mi? Cheat, deception, trick, deceit. Bunlar aldatma, hile anlamına gelir. Validation ve approval ikisi de onay anlamında kullanılır. Attention yine dikkat demektir. Notice'e benzer birazcık. Unity ise birlik anlamında karşımıza geliyor. Cohesion, unity, solidarity bunlar da birlik anlamında karşımıza gelir. Soldier'ların solid bir birliği, değil mi? Deceit geldi bak gene. Söyle. Benle birlikte. Deceit, trick, cheat, deception, değil mi? Bunların hepsi aldatma anlamına geliyor. Hop, trick. Addition dediğimiz şey ek anlamında kullanılır. Ek, supplement ile birlikte kullanıyoruz biz bunu. Hatta yazalım sup. Donation biraz daha bağış gibidir. Buna addition kısmını alabilirsiniz yakın anlamlı olarak. Attention, dikkat. Aim, goal, target ise purpose ise amaç anlamlarında kullanılırdı. Kelimeleri ne yapıyoruz? İngilizce eş anlamlarıyla birlikte öğreniyoruz. Solidarity var burada. Buna ne dedik biz az önce? Cohesion'la, unity ile birlikte bu ne anlamına gelir? Birlik anlamına gelir demiştik. Bol tekrar iyidir. Hop, geldik cohesion cevap olarak. Goal ve purpose'a umut. Ay, umut diyorum, tövbe. Ne umudu? Hayır, umut değil arkadaşlar. Umut umut falan yok. Umutu unutun. Bunlar hedef anlamında kullanılır. Addition ve donation'ı da birlikte gelin ek grubun içine alabiliriz. Consideration var burada. Consideration dediğimiz şey göz önünde bulundurma anlamında karşımıza geliyordu. 9. soru tamamen sizde. Siz bileceksiniz artık. Progress var burada. Progress dediğim şey ilerleme anlamına geliyor. Contribution katkıydı. Donation bağıştı. Advance ilerlemeydi. Cognition bilişsel ve algıydı. Ben buraya algı anlamını yazıyorum. Goal ise hedef demekti. E bunlardan hangisi cevap olarak gelecek? Tabii ki advance gelecek. Geçiyorum 11. Bugün modumdayım, yapıyorum hepsini. Purpose var burada. Purpose, target, aim, goal, amaç demektir. Unutmayın. Dolayısıyla buradan cevap ne gelecek? C seçeneği olarak gelecek. Sensation var. Sensation dediğimiz şey algı anlamında kullanılıyordu. Söyleyin benimle birlikte: Perception, sensation, cognition, insight, algı. Değil mi? Hemen yazalım. Perception, Hop gitti. Building yapı demek, inşa anlamlarına gelir. Construction'la birlikte kullanılırdı. Harmony birlik demek, solidarity, cohesion, unity birlik demekti. Hatta yazalım unity olmaz. Approval onay demekti. Validation'la birlikte kullanıyorduk bunda. Geçiyorum. Biraz hızlıyım, siz durdurup yazabilirsiniz zaten. Aim var. Aim de artık yeter söylemeyeceğim. Ya da söylüyorum lan. Aim, goal, target, purpose, amaç. Sensation neydi? Söyle. Sensation geliyor. Algı demekti. Perception'la birlikte kullandığımız kelime algı anlamında. Deceit. Hadi. Aldatma. Deception. Başka? He. Deception, deceit, cheat ve trick. Değil mi? Bunlarla kullanıyorduk. Şuraya trick yazalım. Solidarity ise birlik anlamında karşımıza geliyordu. Confirmation var burada. Confirmation dediğimiz şey bizim neydi? Hadi 13'ü de sana bırakayım. Benden olsun. Yapın. Verification'a da bakın. Verification onaylama anlamında karşımıza geliyordu, hatırlayın. Onaylama. Buna da biz ne diyoruz? Hop, approval diyoruz değil mi? Cohesion, solidarity, unity, harmony. Birlik. Hemen buraya harmonisini yazalım. Attention, ilgi, alaka, dikkat, notice. Advance, ilerleme anlamında progress. Complement, tamamlayıcı anlamında supplements ile birlikte kullanılırdı. Diyelim. Son olarak da property'ye geçelim. Bu kelime de ne anlamına geliyordu? Sayın dinleyenler, mal, mülk anlamına geliyordu. Aim, target olmaz. Asset, mal demek, valuable thing demektir. Olur. Progress, ilerleme. Perception, algı, trick ise hile demekti. Bunlar tutmazdı. Bunun cevabı da B olarak gelmiş oldu karşımıza diyelim. Ve bu videoyu burada noktalamış olalım. Bir sonraki videoda sorularını çözelim. Hoşçakalın, esenlikle kalın.